İslamiyet Güneşi'nin oku.
İslamiyet güneşinin doğuşundan tam on dört asır sonra senin gibi ulvi ve ilahi ve arşi bir nurun tekrar ve yeniden bağımsız bu son asırda hem Türk elinde ve hem de Türk masa acaba kimin hatır ve hayalinden geçerdi? Bu ne büyük bir nimet bizlere ve bu asır halkı için ne bahtiyarlık ya Rabbi. Türkçemiz seninle iftihar edip dolmakta, kabarıp şişmekte ve her lisan üstüne bağdaş kurup oturmaktadır. Garp dinlerinin her birisine tercüme ve nakil olunan Mevlana Cami ve Mevlana Celaleddin'in ve Hazreti Mısri ve Bedreddinlerin asar-ı mübarekeleri sana bakıp Barekallah zey saadet sana ey Risale-i Nur, hepimize baş tacı oldun diye tebrik ve tehniyelerini sunmaya ve ruh-i zeminin insanla beraber bütün zihayat mahlukatı dahi seni kabule hazırlanıyorlar.
Kardeşler, bu Hasan Feyzi hakkında bir şey anlatayım. Bunu hani uzak bir şiirde var ya, güzel oku her zerrede coşumunda mana var. Bunu dokuz yüz elli bulduğumuz İsmet'inde, Emirdağ'da bunu okuttu, okudum. Buyurdu ki, dedi Sungur, senin kalbin derinliklerinde olan Hasan Feyzi'nin gözünün önündedir dedi.
Bizim öyledir ama.
He, güzel oku her zerrede coşkumunda mana var ya, ile böyle böyle. Bunu böyle bir okudum sonuna kadar o paylaşması. Öyle dedi İlhan Bey. Senin kalbin dilinde olan derinliklerin hani iman var, iman öyle onun göz önünde diyor. Aynen yakın yani. İşte bu zat böyle o yazıyor. Sen niye böyle ya, biraz, biraz tevessül ediyorsun? Sanki bu zat deniziymiş gibi. <laughs> Şiran babından desene. Öyle. Ya. Şimdi mesela ne? Bunu bugün yani pek bile okumak pek şey gelmiyor. Ama o güne gideyim. bin dokuz yüz kırk beş kırk altı senesi ya kardeş. Ee, o günü gün öyle yani. Ahali de lehimize değil ya. Öyle öyle. Öyle yani. Erzurum da bize diyor, peygamber şey çıkmış diye böyle diyor. Aleyhi bu da ahali. Böyle diyor ihtimalleri yani. Sevabiye şey derken bağırmış orada ahali. Her zaman peygamberimsin sen diye. Alay var yani. Ahali söylüyor. Haktan şey bilmiyorlar kardeş yani. O zaman da böyle. O zaman yazmış bunlar yani. Onun için ehemmiyetli usta tabii o öyle. Usta gibi yani böyle ama. Alemde şey yok yani hep böyle. Hakaretli bakışlar daima böyle. Bu tarz usta, usta da büyük bir teselli kaynağı olmuş. O da beşer yani. Hayatı adullah böyle cehennem biliyorsunuz böyle yani. Peygamber öyle olmuş ya yani. Öyle olmuş yani. Ya, buyurun.